Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşıyorsanız kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Ali Kocaoğlu. kırk küsur yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü çalışmamız, bugünkü türkümüz bağlamaya yeni sıfırdan başlayanlar veya çok az düzeyde bağlama çalanlara yönelik bir çalışma. Türkümüz evlerinin önü yoldur yolaktır. Dört dörtlük bir usule sahip. Başlıkta Si bemol iki değiştirme işaretimiz var. Orta telde bakın gördüğünüz gibi buraya çökeceğiz. Beşinci perdeye çökeceğiz. Önce okuyorum, sonra da çalmaya başlıyorum. Mi, mi, sol, mi, mi, re, mi, re, sol, mi, mi. Bir sonrasındaki ölçümüz es, re, mi, re, mi, do, re, do, mi, re, re, re. Bir sonrasındaki üçüncü ölçümüz do, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, re. Bir aşağıdaki ikinci portedeki dördüncü ölçümüz es, do, re, do, re, si, do, si, re, do, do, do. Bir sonrasındaki si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, do. Arkadaşlar do'yu bakın bazen orta telden buradan, bazen de üst telden çalışın. Çünkü ikisini de kullanabilmemiz gerekiyor ileride. Bir sonrasındaki ölçümüz es, si, do, si, do, la, la, la.
Şimdi burası saz bölümü arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ölçüden oluşuyor. Bu saz bölümünü, o altı ölçüyü tümünü bir birlikte çalayım. Başında ve sonunda röpriz var. Arkadaşlar bu bağlama bölümü, giriş ilk saz bölümü iki defa seslendirin diyor. Gelelim şimdi sözlerin başladığı şan bölümüne. Üçüncü portenin ilk ölçüsü. Arkadaşlar burada da bakın ölçü içerisine konulmuş fa diyez üç var. Fa'yı şurada bakın beşinci perdede alt telde seslendirin diyor bize. Önce okuyorum. Re, re, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Es, fa, sol, fa, sol, mi, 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 fa, re. Bakın arkadaşlar gene bakın burada ikinci ölçümüzde de şan bölümünün ikinci ölçüsünde de gene diyezle diyez üçte başlıyor ve son fa'yı natürel olarak seslendiriliyor. Oraya natürel işareti konulmuş. Buna da dikkat ediyoruz. Şöyle bakın. Fa'yı burada başladık ama burada bitti bakın. Şöyle bir daha çalıyorum burayı. Şimdi iki ölçümüzü bakın bu iki ölçüyü de röprizle başında sonunda röpriz konularak iki tekrar çalın diyor. Birleştiriyorum ikisini. Evet arkadaşlar, ondan sonra şan bölümünü tamamlayan bölüm gene altı ölçü aşağıda var devamında. İlk saz bölümünün, ilk giriş bölümünün aynısı altı ölçü başlıyor ve tamamlanıyor türkü. Tümünü o altı ölçünün, çünkü yukarıda tek tek çalıştık, aynısı. Tümünü birlikte çalıyorum, dinliyorsunuz.
Burası da arkadaşlar iki defa aynı baş tarafta ilk giriş bölümünde olduğu gibi. Şimdi türkünün komplesini tekrarlarıyla birlikte bütününü çalıyorum ve biraz daha hızlandırıyorum ama bu türkü bayağı bir hızlı. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bol bol çalışıyorsunuz. İyi çalışmalar, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.